Merhaba arkadaşlar. Bilgi Sarmalı TYT AYT Soru Bankamızın ikinci ünitesinin 6. testiyle karşınızdayız. Sayfa 57. İlk sorumuza bir bakalım. Mitokondri ve kloroplastta aşağıdaki verilenlerden hangisi ortak olarak bulunmaz diyor. Şimdi bu iki organel aynı bir hücre içerisinde küçük minnak hücrecikler gibi çalışıyordu. Dolayısıyla kendine ait ribozomları, DNA'ları, RNA'ları, akabinde ETS elemanları vardı. Dolayısıyla klorofil pigmenti kimdeydi arkadaşlar? Sadece kloroplastaydı deriz. Cevabımız Ceyhan olur. İkinci sorumuzda bir bitkinin yaprağı, kökü, meyve ve gövdesinden 4 farklı hücre alınıyor. Ve bu 4 ayrı hücrede aşağıdaki organellerden hangisi kesinlikle bulunur diyor. O zaman bu 4 farklı hücre tipinin kesinlikle neyi bulunması lazım? DNA'sı, RNA'sı, organelleri. Fakat burada şunu unutmayacaksınız. Bitkinin her hücresi fotosentez yapmaz. O zaman her hücresinde kloroplast olmaz. Daha sonra baktığımızda her hücresi, hücrenin bulunduğu doku renkli midir? Hayır. O yüzden hepsinde kromoplast bulunmaz. Peki her hücresi de lökoplast depo yapar mı? Hayır. Her hücresi yaşlanmış büyük kofula sahip midir? Hayır. Ama her hücresi canlılığın en önemli şartı olan ribozomu protein sentezi için kullanacaktır. Üçüncü sorumuza baktığımızda bize bir bitki hücresi şematize edilmiş ve burada okla bakın, dikkat edin, çekirdeğin etrafındaki neyi göstermiş arkadaşlar? Endoplazmik retikulumu göstermiş. O zaman bununla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Çekirdek zarı ve hücre zarı arasında bulunur mu? Evet, bir kanalcıklar sistemiydi değil mi? Madde iletimini sağlar. Şekli, dağılımı hücrenin fonksiyonuna göre değişir. Asidik bazik olayları yönetir ama zararsız maddeleri zararlı hale değil, aksine zararlıyı zararsıza dönüştürür. O yüzden cevabımız Edirne'dir. Dördüncü sorumuzda peroksizomun ökaryot hücrelerde bulunup zehirli maddeleri etkisizleştirdiği biliniyor. Şimdi şöyle baktığımızda buna göre peroksizom diyor aşağıdaki olaylardan hangisini gerçekleştirir? Hatırlarsanız özellikle enzimlerin çalışmasında da size hidrojen peroksit örneği vermiştim.
Hidrojen peroksit hücrelerimizde oluşan zehirli bir bileşik ve bu bileşiği su ve oksijeni parçalayan yapı kimdir? Peroksizomdur. O zaman buraya aksiyonu arayın. Nokta atışı direkt Edirne cevabınız gelir. Fakat diğerlerinde de özellikle faydalarını saymadan geçemeyeceğim. Örneğin birinci tepkimemiz ne arkadaşlar? Bir fotosentez tepkimesi, zararlı diyemezsiniz. İkinci tepkimemiz bir oksijenli solunum tepkimesi, zararlı diyemezsiniz. Üçüncü C bir glikoz kullanılarak bir dehidrasyon tepkimesi, zararlı diyemezsiniz. Yine Denizli'de özellikle etil alkol fermantasyonu tepkimesi görülür, zararlı diyemezsiniz. Burada en zararlı olay, yani zararlının faydalıya dönüşümü dediğimiz olay Edirne'dir. Beşinci sorumuzda bir takım öncüller verilmiş ve bu öncüllerde zarda bulunan glikoproteinler yukarıdaki verilenlerden hangisini gerçekleştirir? Hatırlarsanız glikoproteinler glikokaliks dediğimiz hücrenin kimlik kartını oluşturuyordu. Ve bu kimlik kartları sayesinde gelen hormonları tanıyorlardı. Birbirlerini tanıyorlardı. Aynı türe ait üreme hücresinin döllenme sırasında birbirini tanıması sağlanıyordu. Hangi maddenin alınıp alınmaması gerektiğini sağlıyordu. Dolayısıyla Edirne cevabımız oluyordu. Altıncı sorumuzda arkadaşlar ökaryotik bir hücre şematize edilmiş ve kaç numaralı organelde diyor ATP üretimi vardır. Bir hatırlayın bakalım. Kuzular, ATP üretimini yani enerji fırını dediğimiz yapı neydi arkadaşlar? Kesinlikle mitokondriydi. Cevabımız Denizli'dir. Yedinci sorumuzda sentrozomla ilgili bir öncüller verilmiş ve bu öncülde hangisi doğrudur diyor. Arkadaşlar sentrozom bir çift sentriyolden oluşur mu? Kesinlikle. Profaz evresinde eşlenerek iki katına çıkar derseniz ayıp edersiniz. Neden? Sentrozomların eşlenmesi profazda değil, interfazda gerçekleşir. Sentrozom kesinlikle zarsız bir organeldir kuzular. O yüzden tek katlı diyemezsiniz. Cevabımız Adana olur. 8. soruda özellikle mitokondrinin oksijenli solunum yaptığı, çift katlı olduğu, dışta düz, içte kıvrımlı zar olduğu söyleniyor.
Ve bu kristaların yani iç zarın kıvrımlı olmasının sebebi hangisi olabilir diyor. Şimdi şöyle düşünün. Böyle bir yapıda içerideki zar sistemi şu şekilde katlanırsa büyük bir alan oluşturacak, değil mi? İşte bu olay yüzey alanını artırmak için en önemli sebeptir diyebiliriz. Peki yüzey alanını artırınca daha fazla oksijenli solunum reaksiyonu gerçekleştirebilir mi? Böylece solunumu hızlandırabilir mi? Kesinlikle. Dolayısıyla birinci ve ikinci öncülümüz bu iç kıvrımın olmasının bir sebebidir. Ama Ceyhan yavaşlatmak değil, aksine hızlandırmaktır. O yüzden cevabımız bir ve ikinci öncül olan Denizli'dir. Sevgili biyoloji öğretmenimiz burada tahtaya bir şeyler yazmış ve bu yazdığı başlıklar diyor hangi konu başlığı altında isimlendirir. Bakın sitoplazma, organeller, çekirdek. Nerede isimlendirilecek arkadaşlar? Tabii ki hücre konumuzda cevabımız Ceyhan olacak. 10. Sorumuzda dönüşüm diyagramı var. Bu dönüşüm diyagramlarını özellikle ÖSYM'de sever. Dikkat edin demiştik. Şimdi şöyle baktığımızda karbondioksit ve suyun A tepkimesinde nitratı da kullanarak aminoasite dönüştüğünü söylerseniz bu bir fotosentez, bir yapım olayı diyebilirsiniz. Aminoasitin proteine dönüştüğünü görürseniz bir protein sentezi anlamına gelen dehidrasyon diyebilirsiniz. Aminoasitin glikoza dönüştüğünü ve glikozun D olayıyla karbondioksit ve suya dönüştüğünü diyorsak buraya solunum diyebiliriz. Glikozun nişastaya dönüşümü de bir dehidrasyon olacak. Glikozun glikoproteini oluşumu da bir paketleme görevi gerçekleşecek. O zaman birbirinden farklı A, B, C, D, E olaylarının hangisi yanlıştır? Şimdi A olayı nerede gerçekleşir arkadaşlar? Tabii ki kloroplastta. O zaman kloroplastın DNA'sı, RNA'sı, ribozomları bulunur mu? Bulunur. B olayı protein senteziydi ve ribozomda gerçekleşecekti. Ribozomun yapısında ribozomal RNA ve proteine sahip midir? Kesinlikle. C özellikle ne demiştik arkadaşlar? C olayı bir dönüşüm olayıydı. Özellikle endoplazmik retikulumdan gelen proteinler işler ve sınıflandırır mı? Kesinlikle doğru bir öncüldür. D neydi? Dikkat edin, solunumdu. Solunum ETS enzimleriyle gerçekleşir. Evet gerçekleşir de bakın D'si var. Solunumu gerçekleştiren sevgili mitokondrimizde grana yok. Ne var arkadaşlar? Krista var. Bir kelime oyunu yapılmış. Denizli yanlıştır. E olayı renksiz bir plastit çeşididir diyebilir misiniz? Olabilir arkadaşlar. Özellikle lökoplastlar bu farklılaşmayı gerçekleştirebilirler. 11. sorumuzda çekirdek ve sitoplazma şekli şematize edilmiş. Şimdi dikkat ederseniz çekirdeğin içerisi ve çekirdeğin dış kısmı, yani çekirdeğin sitoplazmasıyla ana sitoplazmayı karşılaştırabilirsek hangisi doğrudur deniliyor. X'ten Y'ye RNA çeşitleri geçer mi? Evet, geçer arkadaşlar. Özellikle ökaryotik hücrelerde RNA'lar çekirdek içerisinde sentezlenir. Peki Y'den X'e ATP geçer mi? Geçer. Burada sentez olayı gerçekleşecekse ATP'ye de ihtiyaç var. Y'den X'e nükleotit geçer mi? ATP geçiyorsa nükleotitler haydi haydi geçer. Çünkü daha küçük yapılarıdır. Bu da doğru. X'ten Y'ye protein geçer mi? Şimdi mantık olarak baktığınızda evet hocam geçer diyebilirsiniz ama X çekirdek içi ise burada ribozom var mı? Yok. O zaman protein sentezlenir mi? Hayır. İşte o yüzden cevabınız 1, 2 ve 3. öncüllerimiz olacaktır arkadaşlar. Böylelikle ikinci ünitemizin birinci bölümünü bitirdik. İkinci bölümüyle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.